Tonguç Akademi'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte atışlarla alakalı soru çözümleri gerçekleştireceğiz. Ama öncesinde bir hatırlayalım, atışlar nasıl sorulardan oluşuyordu? Dinamo Soru Bankamı açtım. Atışlar yeryüzünde hareket olarak da geçebiliyor falan diye demiştik daha önceden. İki boyutlu hareket neredeymiş? Yatay atış altmış iki numaralı sayfamızdan başlıyormuş arkadaşlar. Tek seferde hiç bulamıyorum artık ya. Evet arkadaşlar, öncesinde ne var? Bir tane çözümlü örneğimiz var. Çözümlü örneğe baktıktan sonra o çözümlü örnekten faydalanarak çözebileceğimiz diğer soru tarzlarımız var. Ve bu şekilde devam ediyor. Yatay atış, eğik atış, aşağı yönlü atış. Ondan sonra iç enerji var. İç enerjiye geçme. Önceki kısımlarda da vardı. Neler vardı? Aşağıdan yukarıya atış, yukarıdan aşağı atış şeklinde sorularımız vardı. Takıldığımız yer mi oldu? Ne yapacağız? Hemen T A S'ı okutacağız. Yani kare kodumuzu okutacağız ve alanında uzman öğretmenlerimiz tarafından çözülmüş olan videolu çözümlere ulaşmış olacağız. Sevgili arkadaşlar, daha önceden de belirttiğimiz gibi ama burada ne yapacağız? Sorunun çözümünü ezberlemiyoruz kesinlikle. Soruyu öğretmenimiz hangi mantıkla çözmüş, hangi formülleri kullanarak nasıl çözmüş, buna dikkat etmemiz lazım. Yani daha çok nasıl sorusuna dikkat etmeniz lazım sevgili arkadaşlar. Evet, hız kesmeden başlıyoruz. Birinci sorumuz. Hava direncinin ihmal edildiği ortamda X ve Y cisimleri yüz kırk metre yüksekliğindeki kulenin alt ve üst ucundan V X ve V Y hızlarıyla şekildeki gibi aynı anda atılmıştır. beş metre bölü saniye büyüklüğünde hızla yatay olarak atılan X cismi, dikkat, beş metre bölü saniyeyi bana vermiş burada. Yatay olarak demiş. Onun bir altını çizeyim şöyle. Yatay olarak atılan X cismi Y cismiyle M noktasında, şurası M noktasıymış. Hı. Ne yapıyorlar? Çarpışıyorlar ve cisimler çarpışana kadar yatayda yirmi metre yol almaktadır. Eyvallah. Buna göre cisimler kaç saniye sonra çarpışır? Bir defa neyi bilmem lazım arkadaşlar benim burada? X cisminin yatay hızı var. beş metre bölü saniye. Ve yatay hız hava direncinin ihmal edildiği ortamlarda hareket süresi boyunca korunuyordu. O halde ben bunu hemen buradan bulabilirim. Derim ki yirmi eşittir beş çarpı t dedim. Buradan t'miz arkadaşlar dört saniye çıktı. Demek ki cisimlerimiz dört saniye sonra çarpışıyorlarmış. Ve diyor ki B seçeneğinde cisimler yerden kaç metre yükseklikte çarpışır? E düşeydeki harekette serbest düşme gibiydi. Ve ben burada X cismini kullanabilirim. O halde X cismi dört saniyede ne kadar aşağı inecek onu bir bulalım. H X dedim aşağı inmesi için bir bölü iki çarpı G çarpı T kare formülünü kullanıyordum. G yerine on yazarsam beş çarpı T'nin karesi dördün karesinden on altı geldi. seksen metre aşağı iniyormuş. Yani şurası arkadaşlar neymiş? seksen metreymiş. Ama bana ne dedi? Yerden kaç metre yükseklikte çarpışırlar? O halde arkadaşlar kalan cisim içinde H dedim eşittir. Ne diyeceğim? yüz kırk eksi seksen. X çünkü seksen metre aşağı indi. Buradan da B seçeneği altmış metre yükseklikte karşılaştıklarını gösteriyor bana. Geçtim diğer bir soruma.
Hava direncinin ihmal edildiği ortamdaki X ve Y cisimleri sırasıyla sekiz H ve H yüksekliğinden V X ve V Y hızlarıyla yatay olarak atılmaktadır. X cismi yatay düzlemde iki x, Y cismi ise altı x uzaklığa düşmektedir. Buna göre cisimlerin hızlarının büyüklükleri oranı V X bölü V Y kaçtır? Şimdi neyi biliyordum arkadaşlar? Az önceki soruda da vardı, iyi denk gelmiş. Yatay hızım hava direncinin ihmal edildiği ortamda ne olacaktı? Korunacaktı. Dolayısıyla X cisminin almış olduğu bir zamanı bulmaya çalışalım. Sonrasında menzil bulacağız. sekiz H H nasıl gidiyordu arkadaşlar? H, üç H, beş H, yedi H, dokuz H gibi gidiyordu. Şimdi toplamda zaten dokuz H var. O zaman bir, üç daha dört, beş daha dokuz. O halde ben X'e diyebilirim ki üç T sürede gitti. E bu da H yüksekliğinden bırakılmış. O zaman Y'ye de diyebilirim ki bu da T sürede gitti. Menzillerinden hızlarını bulabilirim. X'in menzili iki x eşittir V X çarpı dedim üç T. Aynı şekilde Y cismi de altı x gitti. iki buradan dört buradan altı x gitti. V Y çarpı dedim T. Taraf tarafa bunları oranlayıp sadeleştirmelerimi hemen yapıyorum ve sonucumu buluyorum. T'ler şuradan bir gitsin. Şuradaki x'ler de gitsin. iki bölü altıdan bir bölü üç eşittir üç V X bölü V Y çıktı. üçü de atarsam bu tarafa V X bölü V Y'miz arkadaşlar ne çıktı? bir bölü dokuz çıkmış oldu sevgili arkadaşlar. Ve hız kaybetmeden hemen geçtik diğer bir sorumuza. Oo, güzel bir soru. Konu anlatımı esnasında bununla alakalı bir ödüllü soru sormuştuk arkadaşlar sizlere. Şimdi de o ödüllü soruya benzer bir sorumuz karşımızda. Hava direncinin ihmal edildiği ortamdaki bir cisim yatayla otuz yedi derece açı yapacak şekilde aşağı yönde beş metre bölü saniye büyüklüğündeki hızla atılmaktadır. Cisim atıldığı noktanın düşeyinden yirmi dört metre uzakta yere düşmektedir. Buna göre cisim kaç metre yükseklikten atılmıştır diye soruyor. Neyi bulacağım? Önce yatay hızı bulayım. Yatay hızı bulduktan sonra şu menzili kaç saniyede alır onu bulayım. Daha sonra da h eşittir bir bölü iki gt karede yerine yazayım. Yani toplamda üç tane işlem yapmam gerekiyormuş. Önce şunun bileşenlerini ayırdım. Dedim ki V beş çarpı kosinüs otuz yedi. Kosinüs otuz yedinin değeri de sıfır virgül sekizdi. O halde sıfır virgül sekizden dört metre bölü saniye yataya geldi. Aşağı doğru da sinüs otuz yediden sıfır virgül altıdan üç metre bölü saniye geldi sevgili arkadaşlar. Önce menzil x dedim eşittir V x çarpı t, yatay hız yani. yirmi dört dedim eşittir. Buradan yatay hızım dört çarpı t dedim. Buradan da t'miz arkadaşlar altı saniye olarak çıktı. Bu birinci adım. Daha sonra ne diyordu bana? Kaç metre yükseklikten atılmıştır? Pardon, birinci adım diyorum. İkinci adım bu. Birinci adımda bileşenlerini ayırdım. Uçuş süresini buldum. Sonra da h'ı bulacağım. H dedim eşittir V sıfır çarpı t. Niye aşağı doğru? Çünkü bir ilk hızı var. O yüzden V sıfır t. Artı dedim bir bölü iki çarpı g çarpı t kare dedim. İlk hızım aşağı doğru üç. Kaç saniye sürdü? altı. bir bölü iki çarpı on çarpı altının karesinden de otuz altı. Şu iki ile şunu götürürsem on sekiz.
altı kere üçte on sekiz, on sekiz on ile çarptım yüz seksen. Toplamda yüz doksan sekiz metre yükseklikten bırakılmış arkadaşlar bu cismim. Devam ettim hız kaybetmeden. Hava direncinin ihmal edildiği ortamda bir yedi kilogram kütleli cisim yerden kırk metre bölü saniye büyüklüğündeki hızla düşey doğrultuda yukarı doğru atılmıştır. Güzel. Cisim kaç saniye sonra yere düşer? Yani bize aslında neyi soruyor arkadaşlar? Uçuş süresini soruyor. Uçuş süresini şu şekilde buluyorduk. A dedim. T uçuş eşittir V Y bölü G'nin nasıydı? İki katıydı. Çıkış süresinin iki katıydı. V Y'miz kırk. Yer çekimi ivmemiz on çarpı iki, kırk bölü ondan dört, dört çarpı ikiden sekiz saniye süre sonra ne oluyormuş bu? Atıldığı yere geri dönüyormuş. B seçeneğinde ne soruyor? Cisim kaç metre büyüklüğünde hızla yere çarpar? Arkadaşlar bir kısa yolumuz vardı. Eğer cisim atıldığı yüksekliğe dönüyorsa kendi hızıyla dönüyordu. Yani kırkla atıldığına göre buradaki hızın da aşağı doğru kırk metre bölü saniye çıkması lazım. Ama benim hocam ne ister? Benim hocam formülü görmeyi ister. Benim hocam benim formülü bildiğimi bilmek ister. Dolayısıyla formülle de yapalım. Ne yapacağım? V son eşittir V sıfır eksi G çarpı T diyeceğim. Yani ivmeli hareketin formülü. Şunu bilmiyorum bunu. İlk hızım kırk eksi G'miz on, uçuş süremiz de sekiz. kırk eksi seksenden eksi kırk metre bölü saniye olarak çıktı. Cisim atıldıktan on saniye sonra demiş. Arkadaşlar sekiz saniye sonra yere düşüyordu zaten. on saniye burada şöyle yapalım. beş saniye sonra hızının büyüklüğü kaç metre bölü saniye olur diye düzeltelim. C seçeneğinde de yine iki numaralı yani B seçeneğinde kullanmış olduğum formülü kullanabilirim. Ne diyeceğim? V son iki diyeyim buna. V son üssü eşittir V sıfır eksi G çarpı verilen zaman. Ne diyeceğim? kırkla fırlatıldım. Yer çekimi ivmem on ve beş saniye sonraki hızımı sorduğu için ne bulacağım? Eksi on metre bölü saniye. Bu bana neyi gösterir? Demek ki bu adam tepeye çıkmış, aşmış, şuralara bir yere gelmiş ve hızımın değeri de on olmuş aşağı doğru arkadaşlar. Bu arada eksi bulmamızın sebebi neydi? Aşağı doğru olması idi diyorum ve hızlı bir şekilde devam ediyorum. Hava direncinin ihmal edildiği ortamda bir cisim yirmi beş metre bölü saniye büyüklüğünde hızla ve yatayla elli üç derecelik açı yapacak biçimde şekildeki gibi atılmaktadır. Buna göre demiş bir sürü şey sormuş. Öncesinde ben bunları bulmadan neyi bulayım bir? Bu hızın bileşenlerini ayırayım. Kosinüs elli üçün değeri neydi? sıfır virgül altı. O halde yirmi beş çarpı sıfır virgül altıdan on beş bu tarafa geldi. yirmi beş çarpı ne diyeceğim? Sinüs elli üçten sinüs elli üçün değeri de sıfır virgül sekizdi. O halde buraya da yirmi metre bölü saniye, on beş metre bölü saniye. Şöyle birimleri yazalım. Buna göre cismin maksimum yükseklikteki hızının büyüklüğü. Neydi düşeyde? Hızım yavaş yavaş azalıyordu. Hatta onar onar azalıyordu. yirmi iken ona, on iken sıfıra düşüp buraya ulaşıyor. Ve arkadaşlar biz biliyoruz ki atış hareketi boyunca yatay hız korunur. Düşey hızım bitti. Sadece yatay hızım kaldı. O halde yatay hızımın büyüklüğü on beş metre bölü saniye. İlk seçeneğim on beş metre bölü saniyeymiş. Sonra Cismin maksimum yüksekliği çıkış süresi. Aa, bunu söylemiş oldum aslında ama şöyle yapabiliyorduk arkadaşlar. Neydi? V, Y bölü G. Bu bana çıkış süresini veriyordu. Düşeydeki hızım yirmi, yer çekimi ivmem de on. Dolayısıyla bunun cevabı da iki saniye olarak çıkmış oldu. Cismin uçuş süresi kaç saniye olur? Neydi? Çıkış süresi iniş süresine eşitti. Dolayısıyla iki çarpı T çıkıştan, T çıkışı da iki saniye bulduğumuz için dört saniye oldu bunun cevabı. Cismin çıkabileceği maksimum yükseklik ikinci saniyedeki yüksekliğim yani arkadaşlar. Dedim ki H eşittir bir bölü iki G T kare, yani şöyle beş T kare diye yazdım. beş çarpı ikinin karesi dört. Buradan ne geldi? yirmi metre yükseğe çıkıyormuş. Dördüncü seçeneğimde ve beşinci seçeneğim X menzili kaç metre olur diyor. Yataydaki hızım korunuyordu, unutmayınız. X eşittir Vx çarpı T uçuş dedim sevgili arkadaşlar. Vx'im on beşti. iki saniye çıktı. iki saniyede indi. Toplam hareket sürem dört. Evet, doğru bildiniz arkadaşlar. X'imiz buradan altmış metreymiş. Bu atış sorularını çok seviyorum ya. Hızlı hızlı çözülebiliyor çünkü. Diğer bir sorumuz, bir hava balonu hava direncinin ihmal edildiği ortamda sabit bir şekilde kamyondan seksen metre yukarıda durmaktadır. Balondaki bir yolcu şekildeki konumdayken yolda yere göre sabit V hızı ile ilerleyen bir kamyoneti fark edip, şöyle V diyeyim buna, gözüm alışsın. V hızı ile ilerleyen bir kamyoneti fark edip elindeki beş kilogram kütleli topu serbest düşmeye bırakmıştır. Yahu niye yapıyorsun bunu ya? Bak bak bak, elinde beş kilo kocaman kırmızı bir top var orada. Onu aşağı doğru bırakıyor. Yazık değil mi kamyoncuya? Ya önüne çarparsa? Aman ha. Böyle Göreme'ye, Ürgüp'e falan giderseniz böyle beş kilogramlık topla binmeyin. Binerseniz de atmayın kamyona, yazık. Topun kamyonetin kasasına düşmesi ve için V kaç metre bölü saniye olmalıdır? Güzel. Mantık olarak sevmesek de fizik olarak güzel bir soru. seksen metreyi ne yapacak bu? Serbest düşmeyle alacak değil mi arkadaşlar? Çünkü seksen metre yukarıda durmaktaymış balon. Balon durduğuna göre cismin ilk hızı yok. İlk hızı olmadığına göre de demek ki serbest düşmüş. seksen eşittir bir bölü iki çarpı G çarpı T kare dedim. Bir buradan iniş süresini bulayım. bir bölü iki çarpı on çarpı T kare seksen. Şunlar giderse T karemiz buradan on altı, T'miz de arkadaşlar dört saniye çıktı. Demek ki ne lazımmış bana? Bu dört saniye boyunca bu kamyonun yazık dört saniyede yüz metrelik yolu alması lazımmış. O halde dedim ki x eşittir V kamyon çarpı T diyeyim. Hatta şuna şöyle V kamyon yazalım. X'imiz yüz metre, V kamyonu henüz bilmiyorum ama dört ile çarpınca ulaşmışım. Dolayısıyla kamyonetin hızı buradan yirmi beş metre bölü saniye olarak çıktı sevgili arkadaşlar. Ve hız kaybetmiyorum. Devam ediyorum. Hava direncinin ihmal edildiği ortamda bir helikopter elli metre bölü saniye büyüklüğündeki sabit hızla yukarı doğru yükselmektedir. Güzel. Helikopter yerden iki yüz metre yükseklikteyken bir cisim helikopterden helikoptere göre ilk hızsız. Helikoptere göre ilk hızsız olduğuna göre demek ki neymiş? Helikopterin hızıyla fırlatmışım ben aslında. Yere göre hızım ve yere göre dedim.
Bağıl hareketten hatırlayınız. Yere göre hızım neymiş? elli metre bölü saniye. Yükselmekteyken bunu yapıyordu. O halde aslında ben cismi yerden iki yüz metre yükseklikteyken şöyle düşünebilirim yani. Şöyle iki yüz metre yükseklikteyken yukarıya doğru bir cismi elli metre bölü saniye hızla fırlatmışım gibi düşünmem lazım. Buna göre cismin çıkış süresi kaç saniye olur? E güzel. A seçeneğini hemen birinci seçeneği bulduk. Neydi T çıkış? V sıfır Y bölü G. elli metre bölü saniye hızım ve yer çekimi ivmem de on. O halde beş saniyede çıktı. İkincisinde cismin çıkış süresi boyunca kaç metre yükseldiğini soruyor. Nereden yapacağız? H eşittir V sıfır T artı ya da eksi bir bölü iki G T kare yazıyorduk. Şimdi burada artı ya mı eksi mi olduğunu karar vermemiz lazım. Cisim yukarı doğru çıkıyor. Yer çekimi ivmesi aşağı doğru, hızım yukarı doğru. O halde eksili olanı kullanmam lazım. V sıfırım elli, çıkış sürem beş. Eksi dedim bir bölü iki çarpı on çarpı beşin karesi yirmi beş. Güzel, iki yüz elli. Şunda da şu gitsin, beş kalsın. Eksi yüz yirmi beşten demek ki bu cisim yüz yirmi beş metre daha yükselmiş. yüz yirmi beş metre daha yükselmiş. Cismin yerden çıkabileceği maksimum yükseklik. Daha dediği için o zaman ne oldu H max? Zaten iki yüz metre yükseklikteydim. yüz yirmi beş metre daha yükseldim ve dolayısıyla üç yüz yirmi beş metre yüksekliğe ulaşmış oldum. Cismin uçuş süresi kaç saniye olur demiş. Sonucumuzun tam çıkmayacağını tahmin etmişsinizdir zaten. Çünkü üç yüz yirmi beş metreyi daha önceki sorularımızda hiç görmedik. Ama beş saniye boyunca yukarı çıkmıştı. Bir bakalım üç yüz yirmi beş metreyi kaç saniyede geriye alacak? Yani üzerine beş ekleyeceğim bunun. Dedim ki H max serbest düşme gibi olacak artık. bir bölü iki çarpı G çarpı T kare. Buradan üç yüz yirmi beş eşittir beş çarpı T kare. T karemiz otuz ikiyi bölersem beşe altı. Ee, buradan da yirmi beş ne yaptı? altmış beşmiş sevgili arkadaşlar. Kök altmış beş yani T'miz kök altmış beş. sekiz olsa altmış dört. Ha, sekizden büyük. sekizden biraz büyük. beş saniye boyunca çıktı. sekizden biraz büyük saniye boyunca da indi. O halde yaklaşık olarak beş artı işte sekiz nokta bir falan olsa deriz buradan on üç nokta bir saniye gibi bir hareket süresi varmış sevgili arkadaşlar. Normalde ne yazarım? İşte beş artı kök altmış beş şeklinde yazıp bırakırım. Evet sevgili arkadaşlar, haftamızın ödüllü sorusu ekranlarınızda. Cevaplarınızı yorumlara muhakkak bekliyorum. Bir sonraki ders videomuzda görüşünceye kadar kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.